Hepinize tekrar arkadaşlar yüksel. Evet, benim çok kötü olduğum bir konu videosu. Parkur. Minecraft'ta parkur yapacağız. Ben çok kötüyümdür. Herkes bilir.
Siz önden gidin, ben arkanızdan geliyorum.
Hayır.
Ya bildiğin komedi videosu olacak yani ben çekiyorsam bunu.
Arkadaşlar bu arada hepinize merhaba, ben demeyi unuttum.
Ya. Evet.
Bundan önce Minecraft videosu çektik.
Herkese merhaba.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Şehir hayatı. Şehir hayatı, evet. 9. bölümünü çektik. Kar yağdı şehre arkadaşlar.
Aynen, neyse arkadaşlar, parkurumuza <laughs> odaklanalım.
Devamını söylemeyelim. Amana odaklanmak. Niye bu kadar? Bu arada bu map'in yapımcısı Şahin'e çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Tabii kendi geçemiyor.
Ya videodan önce geçiyorum. Tamam mı?
Ben de diyeceğim de öyle bir şey yok.
Videoya gelince bak bak. Bak böyle geçeceksin.
Doğru, ben biliyorum yaparken.
Hayır, hayır.
Tamam, ben birinci yeri geçtim, ikinci yerdeyim. Hemen siz de gelin. Bekliyorum sizi. Eymen geçemiyor. Çağatay da geçemiyor. Neyse ben devam ediyorum.
Devam etsen.
Hadi gelin, tamam.
Hop. Haydi bekle. Yapacağım. Hop. <laughs> Ya neden?
Atlanmıyor ya. Bir dakika, son bir kez deniyorum.
Evet arkadaşlar, zar zor olursa geçebildim. Hemen de geliyor. Ya geldi.
Merhaba.
Ne diyor? İpucu. Anahtar chest'in içinde. Chest'te lavın içinde. Bu bir kutuyu kutunun içine koymak gibi olmuş.
Eğilerek geçelim. Yoksa düşebiliriz.
Ya şimdi birbirimize çağır. Eymen ben arayayım mı? Videodayım ya.
Olur.
Bakalım nerede?
Arkadaşlar fazla bir zor yere saklamadım. Hemen kolay yani. Bulabilirler.
Burada da değil. Hayır. Aha. Buldum.
Buldu, aferin. Şimdi kapıyı aç. O anahtarla. Tamam.
Ben geçemedim.
Şimdi ikinci yere geldik.
Evet, teker teker gidelim yoksa
Geçemiyorum. Bir dakika.
şey olabilir.
Hah, geldim.
Ben geçtim.
Ya. <laughs> Zor.
Değil bence.
Zor. Ben kötüyüm bu parkurlarda. Oo, <laughs> yaptım.
Ben şu an merdivene çıkıyorum, baksana.
Görüyorum da görecek halde değilim.
Bak bak bak. Eğil, eğilme tuşuna.
Nasıl eğileceğiz?
Lan!
Hah. Bakın arkadaşlar, düşmüyoruz. Gördüğünüz gibi merdivende kalıyoruz eğer eğilirsek. Ne oldu, yanıyor mu? İşte arkadaşlar, eğilirsek böyle durabiliyoruz. O da güzel.
Lan oğlum sana bakacağım diye öldüm lan.
Evet.
Ya neyse dur geliyorum.
Ölüyorlar arkadaşlar. Şimdi. Burada ben map'i <laughs> ne konuşamadım.
<laughs> Ne diyorsun Çağatay?
<laughs> Map'i tam bilmiyorum. Düşüyorum.
Lan o kadar geldin, ne yaptın ya?
O yeşil yere mi atlayacaktım? Map'i bilmiyorum ki ben.
Yeşil yere atlayacaktın tabii.
Daha hiç oynamadım ben bu map'i.
Neyse ben merdivene yine geldim.
Ben orada su var sandım.
Su var da yani. Suya illa atlayacak değilsin. Neyse hadi gel.
Arkadaşlar merdivenden çıktım. Hemen atla ya. Geri vuracağım, düşeceğim. Ben de atlayacağım da. İndim mi?
Tam suya indim. Oha.
Trambolinde zıplayabilirsin. Atlamana gerek yok yani.
Delireceğim ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi çok giderim diye korkuyorum. Bu sefer de az gidiyorum.
Neyse tekrar gel.
Ay, aldık başa belayı. Evet arkadaşlar, zar zor. Bayağı çaba sarf ederek yine geldim. Evet.
Atla hadi. Dikkat et, dikkat et.
Hayır hayır.
Hop tamam tamam.
Of, tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam.
<laughs> Dikkatli ol.
Tamam.
Şu lavdan dikkatli atla.
Lava. Şöyle yapayım mı?
Zaten lava düşersen de yine suya girersin ama.
Ne korkuyorum lan.
Hadi hadi korkma. Tamam.
Oh, suya gireyim dur. Serinledim.
Hadi devam ediyoruz.
Bu. Lan.
Tamam bekle bekle, tamam sakin ol.
<laughs> Üflüyorum ben de.
Abi bu kapıdan da geçemezsem.
Onları izleyelim.
Geçtim vallahi geçtim ama sizi bekliyorum.
Bekle orada.
Tamam.
Evet. Heh, sonunda söndük ya. Gerçekte bu kadar sürmüyor ateş. <laughs> Arkadaşlar ben böyle parkurlarda kabul ediyorum kötüyüm.
İstiyorsan ben geçeyim.
Yok hayır.
<laughs> Tamam hadi. Bekliyoruz bak. Bak buraya bak bak. Bak bekliyoruz.
Aman ne bekleme.
Şimdi buraya.
Ya çok zıpladım.
Hayır. Ölme, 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 ölme.
Ya ben her <laughs> blokta böyle yapacaksam.
Oradan iki kez basmadan geç.
Şuraya su koysaydın iyiydi.
Ön tuşuna iki kez basmadan geç oradan.
Direkt mi zıplayayım? Ha mantıklı zaten. Bir blok var. Ben niye bu kadar uğraşıyorum? Şu. Yapacağım şu.
Tamam dikkatli gel.
Ama anne dikkate.
Kapıdan da dikkatli atla ha.
Hop.
Kapıdan dikkatli atla.
Dikkatli atla. İstiyorsan camı kırabilirim.
O ne ya? Oraya yakmışsınız. Ya şu camı kır.
<laughs> Tamam hadi gel.
Sanki normalde geçebileceğim. Heh.
Heh, tamam. Şimdi ben buradan kendime bir ray aldım. Vagon aldım şimdi de.
Şimdi bakalım, belki tuzak vardır. İlk önden gitsinler bakalım ne var. De görükmez ki.
Tamam.
Bakalım ne olacak. Aha.
Atladım çünkü burada aynen dediğin gibi tuzak vardı.
Evet, çünkü böyle kolay bir şey yapmazsın sen.
Az daha düşüyordum tuzaktan.
Tamam şimdi. Çekil hemen.
Tamam, çekileyim.
Tamam bekleyin. Hop. Hayır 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 hayır. Lan. Lan oğlum lan, o kadar geldim. Lan hayır. <laughs>
Hayır.
Oha, lava nasıl daldım? Oha.
Arkadaşlar biz tekrardan geliyoruz.
Bir de ben deniyorum.
Balıklama atladım lava.
Yaptım ben, yaptım ben.
Yine bekleteceğiz ama siz beklemeyeceğiz. Biz bekleyeceğiz. Arkadaşlar neyse biz geliyoruz hadi. Evet arkadaşlar tekrar geldik ama bunda tek yapışta geldik. Çağatay bak ne yap biliyor musun?
Evet.
İki kere koş, zıpla. Şu tam hizasında zıpla ama. Değecek şekilde şu duvarı görüyor musun? Beyaz duvarı önündeki.
Hı hı. Tamam, ilk sen zıpla.
Ona tam değecek kadar böyle zıpla, gördün mü? Eymen sen neredesin?
Burada.
Bekle bizi orada.
Tamam, bekliyorum.
Hop.
İşte bu kadar. Tamam. Şimdi gel çıkalım.
Bir şey var mı orada?
Yok yok. Ha var, lav var.
Söylediğin iyi oldu.
Bir dakika.
Ama altında su da var.
Şimdi atlayacağız. Hazır mısın? Ben
Onu niye kapatmıyorsunuz? Aç.
kapatırsak takılabiliriz. Atlayamayız o zaman.
Ha.
Şimdi atlıyorum ben.
Atla. Kendimi ölüme terk ediyorum.
Hop. Bak ölmedim ben şu an.
Ha. Ha, cidden su varmış. Bir an inanmadım.
Evet.
Tuzak.
Yani niye inanmayacaksın?
Parkuru bitirdiniz. Sandığı aç.
Şimdi sandığı açmaya gidiyoruz.
Videoda ben açayım mı?
Bir dakika, bir dakika, ben suda kaldım ha.
Videodayım. Dur şu hepimiz gelelim.
Acaba sandıkta ne var ya? Açın.
Ben açarım. 3, 2, 1. Çekil üstünden. Açtım, bir şey yok.
Aa, TNT.
Aha, patlıyoruz.
Ah! Ölmedim. <laughs>
Nasıl ölme?
<laughs>
Canım hiç gitmedi ya.
Aynen aynen. Bug oldu herhalde. Neyse. Ben çıkıyorum buradan.
Ben de.
Ben de.
Altın geldi elime ya.
Ne şansım, biz toprak çıkmadık.
Aa, vurma.
Neyse arkadaşlar bayağı bir güzel parkur oldu.
Bitirdik.
Bak bazı yerleri kestik ama hani arkadaşlar geçemiyordu Çağatay. Bu parkurlar da çok noob.
Bir şey deneyeceğim.
Siz de yani biraz hak verin noob parkurlarda ama neyse arkadaşlar.
Aynen.
Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir.
Ne vuruyorsun ya?
<laughs>
Lan Çağatay, bu senin videon değil mi?
Heh. Ha, doğru.
Ben senin yerine niye konuşuyorum oğlum?
<laughs>
Neyse konuş hadi.
Evet arkadaşlar, parkuru bitirdik. Yani zor oldu. Hatta acayip zor oldu benim için. Yine ikisi iyi geçti ama ben bayağı uğraştım. Neyse. Arkadaşlar 10 like bekliyorum.
Eğer arkadaşlar 10 like gelirse ne yapıyoruz?
Evet. Yeniden bir parkur videosuyla beni rezil ediyoruz.
<laughs> Tamam o zaman. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.